Hepsi buradan desteğiyle geldiğim IFA 2025 fuarında öne çıkan ürünlerden bir de Samsung'un resmi duyurusunu. Dünya lansmanını burada yaptığı Galaxy S25 FE modeli oldum. önemli bir model çünkü selefi olan Galaxy S24 FE modeli Türkiye'de yarım milyondan fazla kullanıcıya ulaşarak büyük bir başarı imza atmış. Dolayısıyla devamı olan Galaxy S25 FE'ye de büyük bir merakla bekleniyordum. Bu telefon selefi olan S24 FE ile kıyaslandığı zaman bazı açılardan güncelleme getiriyor. Biraz bunlardan bahsedeyim isterseniz. Önce işlemciye bakalım. Galaxy S24 FE'de Exynos 2400 E işlemcisi bulunuyordu bu telefonda ise Exynos 2400 işlemcisi bulunuyor. Çok büyük ufaktan bahsedemem belki ama Exynos 2400 bir tık daha yüksek performansa sahip çünkü büyük çekirdeğin frekansı biraz da olsa daha yüksek. Ama performansı etkilen başka bir güncelleme var o da soğutma sistemi çünkü bu telefonun sahip olduğu Vapor Chamber isimli verdiğimiz buhar kazanı mantığıyla çalışan soğutma sistemim 110 büyütülmüş durumda. Dolayısıyla Exynos 2400 işlemci platformun Galaxy S20 FE'deki Exynos 2400 Z ile kıyaslandığı zaman termal anlamda da belki biraz daha rahat çalışabilir diye düşünüyorum. Bir başka önemli güncelleme batarya tarafında çünkü Galaxy S24 FE daha büyük bataryayla da geliyor. Bu telefonun 4900 mAh kapasiteli bir batarya bulunuyor ve yeni jenerasyonundaki önemli bir güncelleme olarak 5 Watt şarj eseri sunuyor elbette. 8 GB RAM ve 512 GB e kadar depolama kapasitesi sunabilen bir telefon Galaxy S24 FE. Aynı zamanda 6.7 inç boyutunda bir ekranımız var. Yine AMOLED 2X LTPS ekran teknolojisine sahip. Çözünürlüğümüz yine Full HD Plus ve 1900 nit parlaklığa çıkabilen bir ekran. Tabii ki 120 Hz yeni ile çalışıyor. Kamera sisteminden bahsetmem gerekirse kamera tarafında sensör seviyesinde bir değişiklik değişiklik bulunmuyor aslında. Yani Galaxy S24 FE modelinde bulunan sensör paketi S25 FE dedim. Devam ediyor sevgili dostlar. Ön tarafta 12 megapiksel bir kamera var. Arka tarafa bakıldığı zamansa ana kameramız 50 megapiksel çözünde ve hem OIS desteği sunuyor hem de f1.8 yaframla çalışıyor. Ultra geniş kameramız 12 megapiksel çözünde ve bir de 3x optik zoom yapabilen, tabii ki melez zoom olarak biraz daha fazlasını sunabilen 8 megapiksel telefoto kamera var. F2.4 lensle çalışıyor ve telefoto kamerada da optik görüntü sabitleme özelliği bulunuyor. Tüm bunların yanı sıra tasarım anlamında S24 FE'ye büyük oranda benzerliğini söyleyebilirim. 7.4 mm kalınlığa ve IP68 sertifikasına sahip. Telefonda aynı zamanda Gorilla Glass Victus Plus koruma teknolojisi bulunuyor. Araya giren çerçevede ise yani ön ve arka cama giren çerçevede ise armor alüminyum materyal kullanıldığını söyleyebilirim. Önemli bir fark olarak bu telefon kutudan Android 16 ile çıkıyor ve tabii ki uzun süre boyunca da güncelme alacak telefonlardan biri olduğunu biliyoruz. Samsung'un yeni güncelleme politikası çerçevesinde. Eğer S25 FE modeli düşünüyorsanız uzun süredir kullandığınız eski telefondan yeni bir cihaza geçmek, fiyat performans odaklı yeni bir telefon kullanmak istiyorsanız S25 FE hepsi burada çatısı altında farklı fırsatlar farklı satın alma imkanları ve kolaylıklarıyla bugün hemen şimdi sipariş verilebiliyor. Dolayısıyla ister internet sitesinden istersen uygulama üzerinden hepsi burada ilgilerek Galaxy S20 FE'yi inceleyebilir. Hepsi burada fırsatlarıyla satın alma şartlarına ve opsiyonlarına tabii ki bakabilirsiniz. Beğenmeyi yorum yapmayı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz dostlar.